O mezara gittim ama düşündüğünüz gibi değil.
Yalan söylüyorsun. Yine yalan söylüyorsun.
Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Bu yüzden söylemedin. Ablama babasının kim olduğunu bu yüzden söylemedin Halide.
Hayır. Hayır bakın lütfen, lütfen.
Bilmek zorunda. İkisi de bunu bilmek zorunda Halide. Sen bunu ölene kadar saklayabileceğini mi sandın? Ben buna izin vermeyeceğim. Ben buna izin vermeyeceğim Halide. Babasını bilmek hakkı. Kardeşlerine kavuşmak hakkı. Gülru'yla barışmak onun hakkı.
Yanlış. Bu çok yanlış. Yanlış. Gülfem o adamın kızı değil. O kızlarla Gülfem'in hiçbir alakası yok.
Halide.
Tamam Halide. Tamam.
Abla.
Gülfem Hanım.
Bizi yalnız bırakabilirsin.
Gülfem Hanım.
Tamam dedim Halide. Evet Cihan. Artık sadece gerçekleri konuşmanın vakti geldi.
Sen
Evet. Ben bahçıvanın kızı olduğumu biliyorum.
benden sakladın. Konuştuğumuzda her şeyi biliyordun. Ben burada seni babanı öğrenmen için cesaretlendirmeye, yüreklendirmeye çalışırken sen zaten babanı tanıyordun. Benden sakladın abla.
Kolay değil. Bunları yüksek sesle söyleyebilmek, bunlarla barışabilmek kolay değil. O adam ve ben, o kızlarla ben.
Gülru'yla sen.
Bunları hazmetmek, bunlara inanmak o kadar ağır, o kadar ağır geliyor ki. Enver Sipahi'nin kızı olmadıktan sonra bir başkasının kızı olmak neyi değiştirirdi ki Cihan? Sokaktan geçen bir yabancının kızı olmak neyi değiştirirdi? Adını bile bilmediğim, yüzünü bile tanımadığım
Bak, sen nasıl bir şok geçirdiğini, neler hissettiğini anlatmaya çalışsan da, ben her ne kadar empati yapmaya çalışsam da, benim hissettiklerim senin yaşadıkların yanında ne ki? Seni anlıyorum ve kararına saygı duyuyorum. Zamana ihtiyacım var.
Cihan bunun zamanla falan...
Zamana ihtiyacım var abla. Kabullenmen için, hazmetmek için, barışmak için birazcık zamana ihtiyacım var. Sana bu zamanı vereceğim. Gülru'ya gerçeği söylemeyeceğim. Sen hazırım diyene kadar. Sonsuza kadar değil.
Cihan.
Abla, bunu Gülru'ya ben yapamam. Bunu ben Gülru'dan bir ömür boyu saklayamam. Tıpkı senin gibi onun da ablasının kim olduğunu bilmeye hakkı var. Gerçekler ortaya çıktıktan sonra onlar da sen de bu gerçekleri bilerek birbirinize daha farklı davranacaksınız. Tamam biliyorum şu an öfkeleniyorsun, sinirleniyorsun, acı çekiyorsun ama geçecek. Sen paylaştıktan sonra inan bana her şey değişecek. Sen gel benimle konuş. Gel bana anlat. İstediğin kadar benimle konuşabilirsin. Ben senin bana ben hazırım demeni bekliyor olacağım. Tamam mı? Seni çok seviyorum.
Hala o kadar saf, o kadar temizsin ki. Hayat keşke senin kalbinden geçtiği gibi olsa.